Metin zorlama kendini.
Metin.
Daha fazla canın acımasın.
Mert. Mert'im orada mı?
Baba!
Metin.
Baba!
Heh.
Hanımefendi lütfen alalım çocuğu.
Baba!
Geleceksiniz aslanım. Ben geleceğim hatta.
Babamı istiyorum.
Ya, yavrum.
Babamın yanına gitmek istiyorum.
Almamız lazım çocuğu. Böyle olmaz.
Babama gideceğim.
Tamam, tamam.
Dur. Gideceğim.
Tamam, tamam.
Tamam, tamam.
Babama gitmek istiyorum.
Bir dakika kardeşim gitme.
Tamam, herkes bir sakin olsun lütfen. Tamam.
Aslan Partisi gel biz buradan bakalım babana camdan gel.
Tamam.
Baba! Baba! İyi misin baba? Baba yanına gelemiyorum. İzin vermiyorlar.
Aç yolu aç. Aa! Ne oluyor oğlum burada? Aileyle görüşme olmayacak denmedi mi size? Yeşilçam'a çevirmişsiniz iyice burayı ya. Bu ne ya?
Ameliyattan çıktı çocuk diye beyefendi.
Nereden çıktıysa çıktı. Görüş yok oğlum. Boşaltın burayı hadi.
Mert sen burada bekle. Ben hemen geliyorum tamam mı?
Avukat hanım siz önden buyurun.
Allah Allah.
Evet haydi boşaltıyoruz. Haydi haydi. Oğlum haydi.
Hop.
Beyefendi.
Amirim. Bir sakin ya. Çoluk çocuk var burada. Bir sakin. Bir sakin.
Sana mı soracağım lan? Sakinmiş. Boşaltın oğlum bu kadın. Haydi oğlum boşaltın haydi.
Şule. Merto gel.
Alper. Yavrum iyi misin?
Bir dur, nereye hemen?
Abla işler var, ben merkeze geçeyim.
Ya bir dur, bir dur, bir nefes al, dur.
Şule'cim tamam. Bir şey yok.
Ya nasıl böyle davranabiliyor bu adam sana? Şikayet etmen lazım.
Büyütülecek bir şey yok. Abartmayalım tamam mı? Hadi haberleşiriz. Ben kaçtım. Tamam.
Gel kızım. Ay Allah'ım ya. Oh.
Herif seni. Alçak herif seni, alçak. Alçak herif seni. Düz herif.